L G S yolunda plan şart yanında. Program yap kafanda durma adımda. Disiplinle çalış, ritimle yan. Hayalini kur, hedefe ulaş o an. L G S yolunda plan şart yanında. Program yap kafanda durma adımda. Disiplinle çalış, ritimle yan. Hayalini kur, hedefe ulaş o an.
Sabah kalk, günün gücü başlar. Zihin dinçken soru çözmek kolaylaşır. Önce konu tar, sonra tezene pekiştir. Eksik yerim varsa not alıp bitir.
Günde biraz Türkçe, paragraf çöz durma. Anlam kur, mantık kur, hızın artsın sonunda. Matematikte adım adım gitmen gerek.
Konu eksiksiz sorular gelir çabucak tek tek. Fen bilgisi deney gibi mantığı yakala. Formülü ezberleme sebebini anla. Sosyal bilgide tarih yorumla öğren, ezber değil mantıkla soruları çözemen. İngilizce'de kelimeyi günlük tekrar et, okuma yap dile sorularda fark eder. Derste yöntem başka, bunu sakın unutma. Doğru yöntemle başarıya koş tutma.
L G S yolunda plan şart yanında. Program yap kafanda durma adımda. Disiplinle çalış, ritimle yan. Hayalini kur, hedefe ulaş on. L G S yolunda plan şart yanımda. Program yap kafanda durma adımda. Disiplinle çalış, ritimle yan. Hayalini kur, hedefe ulaş on.
Deneme sınavı çöz, zamanı kontrol et. Gerçek sınav seni ileri götürmek. Yanlış yaptığın soruları sakın geçme. Çöz, öğren, tekrar et, zafer sende. Küçük molalar al, beynin dinlensin. Telefonu bak, dikkat netleşsin. Her gün tekrar, düzen, motivasyon. L G S yolunda rap senin rotasyon.
L G S yolunda kıyor şart yanında. Totardan kafanda durma adımda. Disiplinle çalış, ritimle yan. Hayalini kur, hedefe ulaş on. L G S yolunda kıyor şart yanında. Totardan kafanda durma adımda. Disiplinle çalış, ritimle yan. Hayalini kur, hedefe ulaş on.